Öldükten sonra gözüm arkada kalsın istemiyorum Poyraz.
Niye kalsın efendim? Oğlunuz var Sadrettin.
<laughs> Sadrettin işe yaramazın teki. Sana güveniyorum Poyraz. Umarım bir gün bir hata yapıp benim bu güvenimi boşa çıkarmazsın.
Poyraz, senin aklından kötü bir şey mi geçiyor?
Poyraz? Poyraz Bahri Baba seni görmek istiyor. Hemen şimdi.
Sen nasıl böyle bir şey yaparsın ha? Nasıl?